Merhaba, hücre döngüsünün kontrolüyle devam ediyoruz. Cell cycle control, yani hücre döngüsü ya da hücre bölünmesinin kontrol edilmesi ve bunun kontrol noktaları. Bu arada bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama şu an Ankara 40 derece. Gerçekten şaka olarak değil, gerçekten 40 derece. Acayip sıcak, dışarıda böyle kurutma makinesi tutuyorlarmış gibi bir şey var. Zaten öyle deniyormuş galiba, fön sıcaklığı diye. İşte ondan var. Fön çektiriyormuşsunuz gibi sürekli. Şimdi neydi hücre bölünmesi? Mitoz var şurada. M diye yazdığımız. Sonra G1 var. S fazı var ve G2 fazı var. Hücre bölünmesinin aşamaları bunlar. Biz genellikle sadece mitoza bakıyoruz ama esas kontrol mitozun dışındaki kısımlarda gerçekleşiyor. Şimdi G2'den M'ye geçerken şurada bir adet G2M checkpoint var. Bu neyi kontrol ediyor? Tabii ki hücre mitoza girmeye hazır mı? Yani nedir? DNA eşleşmiş mi? Bütün DNA, bütün genomu eşleştirmiş mi? Ve çevre koşulları uygun mu mitoza girmek için? Mitozun içinde bir kontrol var. Mitoz checkpoint. Bundan kromozomlar spindle'a tutundu mu diye kontrol ediliyor. Bu da metafazdan anafaza geçişte bu kontrol noktası. Bir de G1'den S'e geçerken var şurada. G1S checkpoint. Bu da yine çevre koşulları uygun mu diye kontrol ediyor. Hücre döngüsü anahtar gibi. Yani on ve off iki state'i var. Dolayısıyla hadi birazcık hücre döngüsüne girelim, azıcık girmeyelim, %50 girelim, %50 girmeyelim gibi bir şey değil. Switch deniyor o yüzden. Yani elektrik lambası anahtarı gibi anahtar ve aynı zamanda binary de deniyor. Binary ne demek? 0 ya da 1 demek. Yani on ya da off. Ya açık ya kapalı. Yani ya hep ya hiç şeklinde ilerliyor. Demek ki eğer bu koşulları sağlayamıyorsa, herhangi koşullardan bir tanesini bile sağlayamıyorsa devam etmeyecek demektir. Yarım devam etmek diye bir şey yok. Şimdi bu döngüde önemli olan proteinlerin başında CDK'ler geliyor. Cyclin Dependent Kinase. Dolayısıyla bir de cyclin diye bir protein var tabii ki. CDK ve cyclinler. Bunlar birbirine uyumlu yapıda. İşte bu CDK, bu da cyclin olsun.
Cyclin dependent kinase'lerin proteini değişmiyor ama cyclinlerin, bunların miktarı, üretimi hücre döngüsü boyunca değişiyor. Ve hücrenin herhangi hangi aşamada olduğuna açıkçası o sırada üretilen cyclin karar vermiş oluyor. Bunların fosforlu ettiği proteinler aktive oluyor cyclin dependent kinase'lerin. Cyclinler her hücre döngüsünde sentezlenip degrade oluyor aynı zamanda. Yani bir hücre döngüsü bittiğinde de ilgili cyclinler degrade oluyor. Bir sonraki hücre döngüsünde tekrar üretiliyorlar. Şimdi çeşitleri olaraktan G1 S cyclin var. S cyclin var tek başına. Bir de M cyclin var. Şimdi şöyle bir şey çizebiliriz. Bunu düz olarak çizersek şu hücre döngüsünü, şurası G1 olsun. Burası S olsun. G2 ve M olsun. G1S cyclin burada artıyor üretimi. G1'in sonunda azalıyor ve az olarak devam ediyor hayatına. Yazalım. G1 S cyclin. S cyclin ise S fazına gelmeden biraz önce artıyor. M'nin ortasına doğru düşüyor. Bu S. Bir de M cyclin var. Bu da tahmin edeceğiniz gibi düz geliyor. M de artıyor. Bu da M cyclin. Şimdi M cyclin G2 M geçişi için gerekli. S cyclin kromozom duplikasyonu için gerekli. G1S ise G1'in sonunda aktive, CDK aktive ediyor. S fazında seviye düşüyor. Bu da hücre döngüsüne giriş için. S faz girişi diyelim. Yani bu G2M şu ve M cyclin de şurada olmuş oluyor. Kromozomlar bölünürken. G1S cyclin'i şurada.
S cyclin burada. Pardon bir dakika. Yok, tam oraya denk gelmiyormuş. Çok pardon. S cyclin çünkü S fazının başında başlıyor. Bu da burada başlıyor. Ama şu M cyclin burada. Mitozun ortasında denk geliyor. Şimdi bunu bir tablo olarak çizelim ki daha düzgünce aklımızda kalsın. Neyse, şu anda biraz karıştırmış olsam da nasıl olsa daha bunu çok göreceğiz. Eğrisini doğrusunu öğreneceğiz böylece. Tahtamızı silelim. Bu cyclinler aslında yani hücre çalışmaya başlarsanız bayağı duyacağınız şeyler. Bir sürü farklı isimleri falan var tabii ki. Çünkü neden farklı isimleri olmasın? İnsanların aklı neden karışmasındı? G1 CDK var. Bu G1 CDK bu kompleksin adı. Az önce G1S cyclin diyorduk ama şu anda kompleksten bahsediyoruz. Kompleks. Bu cyclin D ve CDK6 ya da cyclin D ve CDK4 ile oluşan bir kompleks. Sonra G1S CDK kompleks var. Burada da cyclin E ile CDK2 eşleşiyor. S CDK kompleks var. Bunda cyclin A ile CDK2 ya da CDK1 eşleşiyor. Bir de MCDK var kompleks olarak. Burada da cyclin B ile CDK1 eşleşiyor. Benim notlarımda Maya'daki versiyonları da var ama şimdi onları buraya yazmıyorum. Maya'da da bir sürü değişik isimleri var.
Pause verdim çünkü az önce cyclinlerden bir tanesini atlamışım. Tamam, o zaman cyclinleri de tekrar yazıyorum buraya. Ben de diyorum bir şey eksik. Çünkü şeyde çizmemişim. Grafikte çizmemişim. Onun için atlamışım. Şimdi cyclin sınıflandırmasına tekrar bakarsak G1 S cyclinler var. S cyclin var. M cyclin, bir de G1 cyclin varmış. O zaman G1 cyclin, cyclin D oluyor. Hep beraber öğreniyoruz gördüğünüz gibi. Bu öğrenme sürecinde bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Cyclin B. Bir de hücre kültürü anlatmaya başlarken ay bu benim çok iyi bildiğim konudur diye de hava atmıştım. Ne kadar da güzel biliyorum. Bu cyclin A oluyor. G1S'ten cyclin E oluyor. Çözdük ya. Tamam, okey, böyleymiş. Bu konuyu da anladık. Şimdi CDK-G'miz inaktif bir CDK iken buna ATP de bağlı. Bunun içerisinde bir adet peptidi var. Şöyle bir peptit diyelim. Burada bu inaktif. Sonra buna cyclin geliyor. ATP'si bağlı. Buraya cyclin geldi. Bunun içindeki bu peptit buraya T loop yapıyor. Cyclin'le ikisi. Yani şu CDK, bu da cyclin. Şimdi böyle olduktan sonra buna ne geliyor? Cyclin Activating Kinase, JAK. Cyclin Activating Kinase geldi. Ne yaptı? Bunu fosforle etti. Fosforle edildiğinde bu da ne oluyor? Aktif hale geçiyor.
Şimdi aktive ettiğimiz şey cyclin dependent kinase. Cyclin bunun aktive olmasına yardım etti sadece. Cyclin çünkü enzim değil, bu enzim. Biz bunu aktive hale getirdik ve bunu cyclin activating CDK activating kinase ile yaptık. Bu da yanlış oldu. Bugün yanlışlarımızdan dönme günündeyiz. CDK activating kinase. Çünkü cyclin'i aktive etmiyoruz. CDK'yi aktive ediyoruz. Şimdi sadece bununla bitmiyor. Başka aktive eden, inaktive eden şeyler var. Ya bunların hepsini böyle anlatıyor da sonra diyeceksin ki yani o aktive ediyor, o da aktive ediyor, hangisi ne zaman yapıyor. Onları işte ilerleyen konularımızda hücre döngüsünün içinde göreceğiz diye umuyorum. Öyle olması lazım yani. Şimdi CDK'mız var burada. Fosforlu olmuş. Burada da cyclin'imiz var. Ve bu kompleks şu an aktif. Bunu inaktif hale getiren enzim var. İnaktif hale nasıl getiriyor? Bir yerden daha fosforle ediyor bunu. Yani her fosforile edildiğinde aktif olacak anlamı yok diye bir şey yok. Şimdi bunu ikinci kez fosforile edip bunu şey yapan, inaktif hale getirenin adı WEE1 kinase. Bu da bir enzim tabi. Bu arada wee İskoç İngilizcesinde küçük demek. Yani minik, hani biz minik minnak falan deriz ya. Little'ın daha küçüğü, minnakı wee diyorlar. Bu tarafa da CDC25 fosfataz var. Bu da bunu tekrar aktive hale getiriyor. Şimdi neyi nerede işe yarıyor? İşte toparlayalım. Bu cyclin G'miz, pardon CDKG'miz hiç fosforla değilken inaktif. Bir kere fosforle edildiğinde aktif.
İki defa fosforle edildiğinde yine inaktif. Efendim. Şimdi bunu aktive eden neydi? JAK idi. Buradan inaktive eden V1. Bunu tekrar eski haline dönüştüren CDC25 defosfatase. Bu bir kinase, bu da bir kinase, bu bir fosfatase, yani fosfatı uzaklaştıran. Birinci fosforilasyon aktif hale getiriyor, ikinci fosforilasyon inaktif hale getiriyor. Dolayısıyla her fosforilasyon da güzel bir şey değildir mesajını buradan çıkarmış oluyoruz. Bir de bir adet ajanımız daha var. O da şu. Şimdi bu aktif haline, şu aktif ya. Şurada da aktif ama burada cyclin bağlı. Cyclin bağlıyken bunu inaktive etmek için özel proteinler var. Bunların adı ne? C, K, I. Bakayım görünüyor mu? Bu yani CDK inhibitory protein. Bunun bir örneği de P27. P27 diye bir protein CKI. Bu cyclin CDK inhibitory protein ve bunlar genellikle kanserde falan çok önemli proteinler. Çünkü hücre bölünmesini çat diye durdurabiliyorlar. Yani gidip bağlanıyor ve işte bitti kardeşim, hop buraya kadar, artık hücre şeyine döngüsüne devam edemezsin diye bir adet ortama korku salıyorlar. Bir tane daha proteinimiz var. Proteinlerin sonu gelmeyecek burada. Çünkü yani hücre bölünmesi çok önemli olduğu için çok da iyi kontrol edilen bir sistem. PP2A protein fosfatase 2. Bu da mitozda azalıyormuş. Mitoza kadar yüksek fosfatase bu da. Şimdi bu yeni katılan arkadaşımız ne iş yapıyor ona bakalım. Harika bir grafiğimiz var çizmemiz gereken yine.
Sizi durdurayım da. Burada olaylar gelişti gördüğünüz gibi. Şimdi MCDK yani mitozdaki CDK'dan bahsediyoruz. Konunun neresinden başlayayım? Şuradan başlayayım en iyisi. En başta inaktif bir MCDK ve cyclin ikilimiz var. Hatırlarsak JAK bunu aktive ediyordu. Ama V1 bunu inaktive ediyordu. Yani JAK birinci fosfatı ekliyor, aktive oluyor ama V1 ikincisini eklediğinde inaktive oluyor. Bunu CDC25 defosfatase olduğu için bir tane fosfatı kaldırıp aktif MCDK haline getirebiliyor. Şimdi burada MCDK kendisine pozitif bir feedback ortamı kuruyor. Bunu nasıl yapıyor? Aktif olan MCDK gidiyor. Burada V1'ın inaktif hale getirilmesini destekliyor. Yani PP2A fosfatase olanı bunu inaktif hale getiriyor. Bu aktif MCDK'da burayı destekliyor. Aynı anda bu aktif MCDK burada CDC25'in defosforile olmasını da bu sağladığı için buraya da etki ediyor. Bunu da pozitif feedbackle şey yapıyor, regüle ediyor. Bunu cümleler halinde tekrar söylemek istiyorum. Şimdi CDK'lar hücre içinde yüzlerce proteini fosforile edebiliyorlar ama aynı anda değil. Cyclinler sadece CDK'ları aktive etmiyor, onları hedef proteinlere de iletiyor. Öncelikle böyle bir bilgimiz var elimizde. Hedef proteinler işte ortamda. Şimdi MCDK G2'nin başında M-cyclin birikmeye başlıyor. Protein kaynağı V1 şu, bunu inaktif halde tutuyor. G2'nin sonuna gelince MCDK inaktif halde birikmiş oluyor. Birikti. CDC25 aktive olunca bu MCDK'yı da defosforile ederekten bunu aktif hale getiriyor. Şimdi CDC25'i aktif hale getirip V1'ı baskılayan da aktif hale gelmiş olan MCDK. Bunlar hangi sırada nasıl oluyor derseniz tabii ki bunları daha göreceğiz sanırsam. Ama işte bu cyclinlerin proteininin böyle gradual olarak yükselmesi ve bir yerde bir şey çok birikince diğer bir şeyi aktive etmesi gibi böyle paranormal aktiviteler değil yani kesinlikle. Bu tamamen fiziksel bir olay. Yani bir yerde bir kova, hani böyle şeyler oluyor ya, eğlence parklarında bir kova su doluyor, kova su dolunca bir şey iyi çekiyor, oradan çocukların üstüne su akıyor falan. Birazcık onun gibi bir ortam var buralarda.
Şimdi hücre kontrol sistemi anahtar gibi dedik. Yani binary yanıtlar veriyor. Yani açık ya da kapalı, ya hep ya hiç. Buradan ya devam edecek ya da etmeyecek gibi. Anafaz Promoting Complex diye bir şey var. Onu da tanıtalım hemen. Şimdi bu fosforilasyonla kontrol ediliyor çoğunlukla diye gördük. Bir de ubiquitin ekleme var. Yani fosfat eklediğinizde aktive inaktive edebiliyorsunuz. Bir de ubiquitin ekleme gibi bir mekanizma var. Bu da hücrenin kontrol yöntemlerinden bir tanesi. APC, Anafaz Promoting Complex. Şimdi bu inaktif halde. Bunun diğer adı bu arada cyclosome. Cyclosome. Böyle de biliniyor. Onun için bazı yerlerde APC/C diye yazıyor. Şimdi buna bir adet CDC20 diye bir protein ekleniyor. Bu eklendiğinde bu aktif hale geliyor. Aktif APC. Ve aktif hale gelen APC ne yapıyor? Burada M-cyclin var. Bu da CDK. Buna cyclin kısmına bu sefer CDK'ya değil cyclin kısmına ubiquitin ekliyorlar. Polyubiquitin tail ekleniyor. Ve burada etki eden E1 ve E2 diye iki enzim var. Ubiquitin enzimleri bunlar. Ubiquitin ligase enzim ailesinden bu ikisi. Ubiquitin ligase enzim ailesine APC de dahilmiş. Yani bu da ubiquitin ligase olarak sayılıyor. Bunlar proteinleri inaktif aktif halde tutmuyor, doğrudan parçalıyor. Hani cyclin, CDK'ler hep stabil kalıyor hücrede. Cyclinlerin seviyesi artıyor, sonra yok oluyor, artıyor, yok oluyor şeklinde gidiyor. İşte onu bu sistem sağlıyor. Çünkü cyclin ubiquitinlendiği zaman proteozoma gidiyor ve degrade ediliyor, parçalanıyor.
APC aktivitesi mitozun ortasında başlıyor. G1 boyunca devam ediyor. Bunun sebebi de işte MCDK kompleksinin tekrar aktif olmasını engellemek. CDC20 bunun yerine CDH1 de gelebiliyormuş. Enzim aktivitesini arttırıyor. Bunun enzim aktivitesini. Ve bağlanma yeri sağlıyormuş. Yani buraya ubiquitinleri bağlama görevi sağlıyormuş. CDK'ların inaktif olması hücre döngüsünü tetikliyor. APC ile degrade edilmesi de bir başka yöntem. Bir de CKI'ler var. Yani CDK inhibitör proteinleri gördüğümüz gibi P27. Üçüncüsü de cyclin gen ifadesinin artması ya da azalması. Yani 3 tane yöntem var. Bir fosforilasyonla kontrol, 2 ubiquitinle degradasyon, 3 de cyclin'in gen ifadesinin gen düzeyinde kontrol edilmesi. Bu şekilde. Bu konudan devam edeceğiz daha. Hücre kontrolü devam ediyor. Hücre döngüsü kontrolü.